Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Roblox Lumber Tycoon ikide e, pembe balt, e, pembe odun yani e, pink wood'u arkadaşlar sizlere göstereceğiz. E, şeyde olduğu söyleniyor. E, e, zombi odunların olduğu yerde, yani e, altın ağacıyla aynı yer arkadaşlar. E, oraya gideceğiz arkadaşlar. Bunun için bir T N T almamız gerekiyor. Çünkü o odunun bulunduğu yeri T N T ile pa-, patlatıyoruz arkadaşlar. Fakat, e, patlatamadık biz. Bir gideli bir ay olmuş, oraya gittik geldik bir ama patlatamamıştık. Öyle bir sorun çıkmıştı arkadaşlar. Ben T N T almayacağım çünkü karışıyor. O yüzden sadece, e, en fazla bir, e, tek araba bir T N T alacağız arkadaşlar. Ben direkt bir, e, şey ağacı kesmeye gideyim arkadaşlar. E, bu arada sonucu da Tayland'a geldi. E, arkadaşlar yolumuz bile hazır, köprümüz de hazırdı. <laughs> Ya bu kadar şanslı olamaz artık. Ee, işte şu arabayı şuraya koyalım da kimse almaz umarım. Şimdi arkadaşlar, ee, bak ben çıkamadım. <laughs> Doğru çıktı. Dur bakayım bir dakika. Tamam, ben çıktım. Onu da ben alıp geleyim arkadaşlar. Muhtemelen burada birisi var gibi geliyor bana da. Tamam, <laughs> elimde kaldı bir dakika. Ee, hemen şimdi. Şöyle yapsam. <laughs> Bir dakika. Şöyle ben kendimi kurtarıyorum bari arkadaşlar. Arabayı çıkartamıyoruz. Öyle bir sıkıntımız var yalnız. Ee, Şöyle dersem gider mi lan? Yok arkadaşlar, en son biz e, tek tek götürelim. Başka bir çare olmayacak. Evet arkadaşlar, tekrar e, hızlı çekimlerde devam ediyoruz. Tabii bunları hızlı bir şekilde izlemişsinizdir. E, hemen hızlıca devam ediyoruz. Şunları e, getirelim de. E, yalnız onları oraya koymayalım. Çünkü patlarsa havaya uçar arkadaşlar. E, bu arada şunu arkadaşlar alıyoruz. E, pembe odun burada, hatta size şöyle göstereyim ben. E, şunu arkadaşlar içeride. Ha, içeride yok. Gitmiş mi lan? Ha pardon, şurada. <laughs> Ben yanlış yere bakıyorum. Yanlış oldu. Arkadaşlar pembe odun burada da. Bakın bak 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 tam şurada. Bak arkadaşlar orada bir oyuk var. Onun içerisinde görüyorsunuz. Bakın. Tam arkadaşlar şurada. Ee, bunu şimdi burayı patlatıp içeriden almaya çalışacağız. Bakalım alabileceğiz mi? Niye detaylı gösteremedim onu. Şöyle göstersem. Arkadaşlar şu aşağıda yani. Ee, şimdi arkadaşlar yukarıya çıkıp patlatmamız gerekiyor.
Şöyle alalım şunu. Denizi kuralım burada. Ee, tabii şu T N T'leri arkadaşlar burada çekeceğiz. Tamamdır. Dur bakalım. Olmadı, patlamadı. Böyle değil miydi? Evet, aç arkadaşlar demek ki açılmamış. Ee, şimdi o kadar yola geldik. <laughs> Ama ortaya bir şey çıkmadı ne yazık ki. Ee, dur bakalım cevap verecek Deniz. Bir bug videosu vardı. Ee, bugün var. Bekleyelim biraz. Arkadaşlar e, bir de iki tane T N T'yi yan yana koyarak deneyeceğiz. Çünkü olmuyor öyle yandan patlamaya deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle yapalım. Diğer tarafını bir köşeye koysak. Şöyle. Kaç lan? Niye ölmedi? Bu yine arkadaşlar patlamadı. Bunun muhtemelen mantığı var da ben onu çözemedik. Acaba sıkışacak sıkışıp bul mu olacak, ne olacak tam bilmiyoruz da. Sıkıntı orada işte. Yani nasıl olacağını e, tam olarak bilmiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapsak. Dur biraz sıkışın. Son bir defa deneyelim arkadaşlar. Şöyle. Belki burada bir yeri falan var acaba. Koyma yeri falan diye bakıyorum da. Ee, öyle bir şey yok. Şöyle yapalım. Bu arkadaşlar e, son denememiz. Yine bir şey olmadı. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Gösteremedim bir dakika.
İşte arkadaşlar ee, pembe odun burada. Umarım bunu bir alma yolu kesinlikle vardır ve onu bulacağız arkadaşlar. Ee, diğer sırada videoyu burada bitirelim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.